Evet, cihazımız Vestel Satellite 40FA5050. Ses var, görüntü yok. Yakından baktığınızda ATV, Show TV logolarının olduğu yere baktığınızda görüyorsunuz silik bir görüntü var. Orta kısımda silik bir görüntü var. Alt yazının olduğu yerde silik bir görüntü var. Cihazımız Vestel 40FA5050 cihazımız. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. Evet, cihazımız Vestel Satellite 40FA5050, gördüğünüz gibi ses var, görüntü yoktu. Orijinal ledleri takıp bir yıl garanti verdim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Gördüğünüz gibi cihazımız Vestel Satellite 40FA5050 modelidir. Ses var, görüntü yoktu. Orijinal ledleri taktım, bir yıl garanti verdim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde iş yerinize gelerek aynı gün hizmet vermekteyiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.